Evet, Haber kırk beşten hepinize merhabalar. Bugün güne başlarken on ile on iki arası Manisa Emniyet Müdürlüğü'nce trafik görevlileri arkadaşlarımız motosiklette kazayı önlemek için önlemleri alıyor. Yaklaşık kırk noktada güvenlik kontrolü yapan emniyet personeli şu anda kask ve ehliyet kontrolü yapılıyor. Bu tür çalışmaları ve bu tür görevleri çok sıklaştıracaklarını söylediler. Herkes diyor ki kask takın, mutlaka trafik kontrollerine dikkat edin.
Tamamdır abi. Çevirmedeyim arıyorum seni.
dört seksen bir dinliyorum.
Yani
Solda çok fazla.